Merhaba sevgili öğrenciler. Matematiği hayatla ilişkilendirme konusunda çok sıkıntılar yaşıyoruz. Bunun için matematiksel modelleme diye bir kavram gelişti son yıllarda. Buna girmeyeceğim ama matematiği günlük hayatla nasıl ilişkilendirebiliriz? Sayıları günlük yaşamla nasıl ilişkilendirebiliriz? Bunun üzerine bir aktivite yapacağız. Aktivitemizde yine popüler kavram olan pi'yi kullanacağız. Bakalım neler yapacağız.
Sevgili öğrenciler, bu etkinliğimizde şehirlerin silüetlerini inceleyeceğiz. Bunları matematiksel olarak anlamlandırmaya çalışacağız. Peki silüet nedir? Google'a şehirlerin silüeti diye yazıp arattığınız zaman birçok şehrin silüetini bulabilirsiniz. Bunu şu şekilde tanımlayabiliriz. Şehirlerin genelde yandan çekilmiş fotoğraflarının siyah beyaz forma getirilmesiyle elde edilen resimlerdir. Bunlar renkli olarak da görülüyor, şekilde görüldüğü gibi ama siyah beyaz forma getirilenler daha net olarak anlaşılır ve buna baktığınız zaman mesela bunun bir New York olduğunu yazmadan anlayabilirsiniz. Peki biz ne yapacağız bu etkinliğimizde? Bu etkinliğimizde bir pi şehri oluşturmaya çalışacağız. Peki bu pi şehrini nasıl oluşturacağız? Pi'nin rakamlarını öncelikle yazdım. İlk 100 rakamını yazdım. Daha sonra bu rakamlara bir renk tanımladım. Mesela 0'a siyah, 1'e gri, 2'ye mavi, 8'e mor, 9'a pembe gibi değişik renkler tanımladım. Şimdi bunu yine sütunu da 0'dan 9'a kadar olan sayıları yerleştirdim ve sütunu da böldüm. Burada bu renkleri boyayacağım, bu rakamları boyayacağım şimdi tabloda. Mesela 3,14 ile başlıyoruz. 3'ün rengi neydi? Kahverengi. Burada şimdi bilgisayar becerilerimizi de, Excel becerilerimizi de kullanmış olacağız. 3'ün rengi kahverengi. Yukarıda biçim boyacısına git diyorum. Aşağıda ilk sütunu kahverengiye 3'e kadar boyuyorum. Daha sonra 1 geliyor. Bakın şurada sütunların değerini yukarıya yazdım şu şekilde. 1'in rengi ne? Gri. Gri'yi tıkladım. Biçim boyacısı dedim ve bunu 1'e kadar griye boyadım. İsterseniz şuradan birkaç tanesini sileyim. Bunları birlikte boyamış olalım.
Evet, buradaki pi'nin denk gelen basamağı nedir? 9. Şimdi bunu 9'a kadar boyayacağım. Peki 9'un rengi neymiş? Pembe. Yukarıdan biçim boyacısı dedim ve bu sütunu 9'a kadar boyuyorum. Daha sonraki rakamı, basamağı 5. 5'e gidiyorum. 5'in rengi yeşil. Yukarıdan biçim boyacısı diyorum. Daha sonra burayı, bu sütunu 5'e kadar, evet, yeşile boyadım. Daha sonra 0. 0'ın rengine bakıyorum. Siyah. Yine biçim boyacısı dedim. Buradaki 0'ı boyadım. Daha sonra 2 var. 2'nin rengi mavi. Biçim boyacısı dedim ve bu sütunu 2'ye kadar boyadım. Daha sonra 8 var. 8'e bakıyorum. Rengi mor. Biçim boyacısı diyorum ve burayı 8'e kadar boyuyorum. Yine vakti olan öğrencilerimiz bunu 100 basamağa kadar veya daha fazla basamağa kadar ilerletebilir ve daha net, daha güzel bir görüntü elde edebilir. Peki aşağıda örnek oluşturması için ben bir silüet seçip koydum. Bakın bizim Pi şehrimizin silüetine benzemese, yani Pi'nin silüeti bana daha güzel geliyor. <laughs> Pi'nin silüeti gibi bir silüet var aşağıda, değil mi? Dolayısıyla matematikçi gözüyle baktığımızda şehirleri rakamsal olarak algılama yeteneklerimiz artıyor. Bu tür aktiviteler yaparak hayatı matematiksel olarak daha fazla anlamaya çalışacağız. Şimdi sizden beklentim bulunduğunuz mahallenin veya internetten aratabilirsiniz, bulunduğunuz şehrin silüet bir fotoğrafı varsa bu fotoğrafı bu şekilde Excel'e getirip yapıştırın. Daha sonra en yüksek binaya 9 değerini ve en düşük yükseklikteki binaya da 0 değerini vererek bizim pi'ye yaptığımız gibi şu şekilde silüetinin rakamsal değerini çıkartabilirsiniz. Mesela bunu Muğla için yaparsak, atıyorum rastgele bir dizilim vereceğim. 4,356 18 75 gibi bir dizilim olduğunu düşünelim. Dolayısıyla Muğla'yı bu şekilde kodlayabiliriz. Veya bunu Ankara için yapabilirsiniz. Ankara'nın silüetini alıp bunun için bir rakam dizilimi elde edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın sevgili gençler.